Millet merhaba. Bugün sizlere vadeli işlemlerde gerçekten iyi olan, yani gerçekten size kazandırabilecek bir coin'den bahsedeceğiz bugün. LBA'dan. Bu arada ben bu coin'e güveniyorum. Eğer giren olursa ben size hedefleri söyleyeceğim. Ve bu videoda da söylemek istediğim başka şeyler var. Ondan sonra devam edeceğim. Dediğim altcoin'lerde düşüş var. Herkes bana yazıyor yani. Diyorlar ki bu düşüşün sebebi ne falan. Bu düşüşün sebebi SHIB. Ben size bundan bahsetmiştim. Şimdi SHIB yükseldikçe hacimi kendisine çekiyor. Hacimi kendisine çektikçe coin yükseliyor. Ve altcoin'lerde bir durum kalıyor. Şimdi BTC haftalık kapanışı nasıl yaptı? Güzel yaptı. Ve 57'lere doğru gitti. Şimdi 57'lere doğru gitmiş coin. O zaman BTC'de diyecekler bu kadar. Gördüğünüz gibi size marjinli işlemlerde gerçekten iyi olan bir coin'i göstereceğiz. Bakın 5 dakikalığı açtım. Sadece 5 dakikalığı açtım. Görüyorsunuz. Marjinli işlemlerde gerçekten güzel bir coin. Bu şey. Mesela şuradan şuraya ne kadar eder? Aslında 5 dakikalıkta öyle fazla etmez de. %5, yani %5 marjinli işlemler için bayağı güzel bir şey. Yani %5. Günlükte bakalım, evet. Oo. Şimdi burada çanak formasyonu var gibi. Evet. Şimdi LBA'da ne diyeceğim size? LBA şöyle. Coin kendisini yükseltebilecek bir coin. Projesinin tam olarak bilmiyorum ama bilenler vardır. Bakın şu güç endeksinden size bir göstereyim. Güç endeksi bak dip yapmış burada. Ama bu coin'e giriş seviyesini ben size bahsedeceğim. Dip yapmış. Bayağı aşağı salmış. Bayağı aşağı salmış. Ondan sonra tepe yapmaya doğru gidiyor. Kesinlikle 70 lira falan gelir diye düşünüyorum. Şimdi bu kesinlikle marjin işlemler coin'i. Yani görüyorsunuz bakın. Zikzak zikzak. Mesela 4 saatliği açayım daha güzel gözükür. Evet bak görüyorsunuz şöyle böyle gitmiş. Hatta ben size 30 dakikalık açayım, oradan bakın. 30 dakikalık değil de bir dakika. Bir saatliği açalım.
Görüyorsunuz. Hop hop hop. Yani gerçekten marjinal işlemler için bakın düşüp yükselme, düşüp yükselme. Yani marjinal işlemler coin'e size bugün bahsettik. Video biraz kısa olacak ama canlı yayın yapacağız. Canlı yayını aslında duyurmak için bu videoyu çektim. Gerçekten güzel coin'lere bakacağız. Canlı yayına gelmeyi unutmayın. Şimdi saat birazdan belki 1'de belki 12'de canlı yayın yapacağız. Bu videoyu izlerseniz canlı yayın açıksa girin. Canlı yayınımızda sizlere bahsedeceğimiz coinler siz sorarsınız biz cevaplarız. Millet diyeceklerim bu kadar. LB'yi marjinal işlemler için bakıyorsanız eğer LB'ye kullanın. E, işinize yarayacak bir şey. LBA yani işinize yarar. O yüzden diyeceklerim bu kadar millet. Marjinal işlemler yapanlar baksın LBA'ya, bir gözden geçirsinler diyorum. Hayırlı kazançlar diliyorum. Bol kazançlar diliyorum millet.